Indie oyunları konuşmaya devam ediyoruz ve bugün de karşımızda Cocoon var. Cocoon da iki bin yirmi üç yılında çıkmış olup benim zaman bulamadığımdan dolayı oynayamadığım oyunlardan biriydi. Sonunda oynayabildim. Bayağı bir konuşulmuştu. Ben de oynadım, bitirdim ve karşınızdayım. Sizlere birazcık Cocoon'u anlatacağım. Nasıl bir oyun olmuş, oynanmaya değer mi? İndirip oynanmaya değer mi desek daha iyi olur. Çünkü Game Pass'te bedava olduğunu da belirteyim şimdiden. Cocoon Game Pass'te bedava, isterseniz sizler de deneyebilirsiniz. Bu zaten Cocoon'un en güzel olaylarından biri. Şimdi Cocoon'un bu kadar öne çıkmasının birkaç farklı sebebi var. Her şeyden önce son yıllarda bu tarz böyle bulmaca odaklı e, indie yapımlarla karşılaşamıyorduk. Cocoon bu türü tekrardan böyle birazcık gün yüzüne çıkarmamıza yardımcı oldu ve Cocoon'un da bu kadar ses getirmesinin bir başka nedeni de şu ki adının Jeppe Carlsen olarak telaffuz edildiğini düşündüğüm oyun designer'ının Cocoon'da da çalışmış olması. Jeppe Carlsen'ı biz Limbo ve Inside'dan tanıyoruz ve Limbo ve Inside de zamanında özellikle indie oyunları içerisinde bayağı bir ses getirmişti. Kendileri böyle güzel lore hikayelerine sahip olan iki D üç D karışımı side scroller ve puzzle oyunlarıydı. Oyun sektörü tarafından oldukça kabul görmüştü. Bayağı beğenilen oyunlardı. Birçoğunuz da muhtemelen şimdiye kadar oynamıştır. Bayağı eski oyunlar. Oynamayanları da kesinlikle öneririm. Inside ve Limbo kesinlikle oyun sektörünün önemli oyunlarından. İşte bu oyunları zamanında tasarlamış olan isimden geliyor Cocoon ve kısaca özetlemem gerekirse Cocoon'u ben oldukça beğendim arkadaşlar. Cocoon gerçekten keyifli bir oyun olmuş. Ama kimin için keyifli ve nasıl keyifli diye soracak olursanız, güzel atmosfere sahip olan indie puzzle oyunlarını seviyorsanız Cocoon sizlere oldukça keyifli saatler geçirecektir. Öte yandan izometrik kamerasından yola çıkıp da işte böyle aksiyon arıyorsanız, diyorum Hades tarzı bir oynanış falan bekliyorsanız öyle beklentiniz olmasın. Cocoon tamamen puzzle odaklı bir oyun olarak karşımıza çıkıyor ve bunu oldukça iyi yapıyor. Asıl konumuz da bu aslında. Uzun zamandan sonra ben de böyle bir iyi tasarlanmış indie puzzle oyunu oynamak beni gerçekten çok mutlu etti. Özellikle iki bin yirmi üç yılında pek çok farklı indie oyun deneme fırsatım oldu ve onları da sizlerle elimden geldiğince konuştum ama böyle saf puzzle odaklı iyi tasarlanmış bir indie oyun yoktu. Cocoon bu açlığımızı güzel bir şekilde dindirmeyi başarmış. Biraz daha detaylarından bahsedecek olursak öncelikle oyunun atmosferinden, grafiklerinden ve senaryo sunumundan bahsedeyim. Şimdi bu tarz indie oyunların senaryoları çok böyle göz önünde değildir arkadaşlar. Bu oyunlar sizlere böyle başından sonuna kadar dinlemek isteyeceğiniz bir hikaye sunmazlar. Arkada bir lore hikayesi vardır ve siz bu lore hikayesini daha çok oyun içindeki materyallerden toplarsınız. Gerek görsel gerek işitsel olarak işte oyunun müziklerinden yakalamaya çalışırsınız bir şeyler, oyunun animasyonlarından, grafiklerinden vesaire yakalamaya çalışırsınız. Cocoon da aynı şeyi yapıyor. Doğrudan bir hikaye anlatmıyor. Siz birazcık atmosfere kendinizi kaptırıp olayların nereye varacağını tahmin ediyorsunuz. Çok fazla böyle hikaye için oynamayacağınızı zaten söylemiştim. Ama eğer hikayesine şöyle bakacak olursak, eğer doğru anladıysam ana karakterimizin kendi güneş sistemini kurtarmasını anlatıyor Cocoon ve tamam, zaten hikayeyi burada değerlendirmeyeceğim. Öte yandan atmosfer ve müziklerden bahsedecek olursam en güçlü yönlerinden biri kesinlikle Cocoon'un. Oyun oldukça güzel gözüküyor. Her ne kadar son yıllar içerisinde bu sanat tasarımına çok aşina olmuş olsak da artık hani bundan on yıl önce bu tarz gözüken oyunlar gerçekten özeldi. Bugün artık değil, pek çok indie yapımcı bu sanat tarzını kullanıyor. İzometrik kamerasıyla olabilir, başka kamera açılarıyla olabilir. Alıştığımız bir konsept ama atmosferiyle vesaire, özellikle karakter tasarımlarıyla Cocoon bir şekilde özel olmayı başarabiliyor. Özellikle oyunun mekaniklerinden bahsedeceğim birazcık. Oynanışla beraber daha özel bir yer edinebiliyor Cocoon. O konuda da kesinlikle beğendim. Özellikle böyle birazcık atmosferik indie oyunları seviyorsanız zaten direkt olarak önerebilirim. Öte yandan gameplay kısmına baktığımızda, şimdi dediğim gibi Cocoon bir puzzle oyunu.
Ve bu puzzle olayını da gerçekten zekice ve eğlenceli bir şekilde sunabiliyor. Geçtiğimiz yıllarda oynadığım puzzle oyunlarından çıkarım yapacak olursam, bir puzzle oyununu çok basit yaparsanız aşırı sıkıcı bir oynanışla karşılaşabiliyorsunuz veya tam tersine aşırı zor bir puzzle oyunu oyuncuya sunarsanız oyuncuyu oyundan soğutabiliyorsunuz. Cocoon bu ikisini harika bir atmosfer ve müzikle oyuncuya sunmayı başarıyor. Mesela geçen sene en iyi puzzle oyunlarından biri olarak gördüğüm Viewfinder örnekleyeceğim sizlere burada. Viewfinder da mesela aynı şekilde hem zor hem kolay bir puzzle oyunuydu. Üstüne harika bir atmosferle sunuyordu. Cocoon da aynı şekilde yeri geldiğinde basit ve zorlamayan puzzle'larıyla, yeri geldiğinde ise gerçekten insanın kafasını birazcık çalıştıran puzzle'larıyla beraber oldukça tatlı bir deneyim sunuyor. Özellikle oyunun ilk yarısında beni birazcık endişelendirmişti Cocoon, çünkü çok fazla basit gibi gözüküyordu ancak mekanikler derinleştikçe, oyun daha komplike bir hal almaya başladıkça oldukça keyifli bir hal almaya başladı. Özellikle şundan bahsedeceğim. Çok da fazla sizlere spoiler vermek istemiyorum ancak oyunun ana mekaniğinin İnception kuralları olduğunu söyleyebiliriz. Karakterimizin tuttuğu küreler aslında birer dünya ve biz bu dünyaların içine belli başlı zamanlarda girebiliyoruz ve dünyaların içindeki başka dünyaları da toplayıp böyle rüya içinde rüya, sanki İnception kafalarında belli başlı puzzle'lar çözüyoruz. Yani şöyle birazcık daha basit örneklerle açıklamaya çalışayım. Elinizde kırmızı bir dünya tuttuğunuzu düşünün. Onun içine girdiğinizi düşünün şimdi ve o kırmızı dünyanın içinde de yeşil dünya bulduğunuzu farz edin. Tamam, şimdi o yeşil dünyanın da içine girin ve onlar arasında çıkıp gelin. Sonrasında şunu fark edin bir de üstüne. O kırmızı dünyanın dışı da aslında başka bir beyaz dünyaymış. İşte Cocoon bunu bütün oyun boyunca sizlere farklı mekanlarla sunmaya çalışıyor. Yeri geldiğinde kırmızı dünyayı mavi dünyanın içine koyuyorsunuz. Mavi dünyayı kırmızı dünyanın içine koyuyorsunuz. Onların içinde birbirine farklı kombinasyonlar yapıp birbirlerine bağlayabiliyorsunuz ve gerçekten oyunun son çeyreğinde bir noktadan sonra böyle şalterler atmaya başlıyor ve çok keyifli bir hal alıyor. O yüzden eğer oyunun başlarını kolay bulduysanız oyunu hemen kapatmamanızı öneririm. Sonlara doğru gerçekten güzel şeyler sunuyor. Oyunun başında da aslında bunları tease ediyor ama çok basit bir şekilde tease ediyor oyunun temel mekaniklerini anlayın diye, ki bunu da takdir ettim. Hani oyuncuya direkt ağır bir zorluk sunmuyor. O yüzden hem fikirler anlamında hem de sunum açısından Cocoon beni çok eğlendirdi ve ana mekanikleri de çok beğendim. Öte yandan bahsetmek istediğim bir konu daha var. Her ne kadar Cocoon'u ben bir aksiyon oyunu olarak değerlendirmesem de ve aksiyon arayan oyunculara asla tavsiye etmesem de Cocoon'da çok keyifli boss savaşları var. Her ne kadar direkt olarak boss'a aktif olarak saldırdığınız boss savaşlarından oluşmasa da hepsi, yanlış hatırlamıyorsam dört beş tane kadar olması lazım. Çok keyifli boss savaşları var. Basit ama keyifli boss savaşları. Özellikle böyle puzzle yoğunluğundan sıkıldığınızda, hani böyle artık koltuğunuza yapışmış bir haldeyken birazcık sizlere böyle doğrultup oyuna odaklanmanızı da sağlıyor. O açıdan da tempoyu çok güzel ayarlamışlar boss savaşlarında. Boss savaşlarının tasarımı da burada güzel. Basit ama keyifli boss savaşları var. Zaten yaratık tasarımlarının vesaire ne kadar iyi olduğunu söylemiştim. Gayet güzel gözüküyor her şey vesaire. Oyunun temposunu övmekle beraber oyunun süresinden de bahsetmem gerekiyor. Bir puzzle oyunu için oldukça tatmin edici bir oynanış süresi sağlıyor bizlere. Biliyorsunuz Inside ve Limbo güzel ama kısa deneyimlerde bir ila iki saat sürüyordu oyunlar. Cocoon ise sizin tabi puzzle'ları çözme hızınıza bağlı olarak iki buçuk ila üç saat arası sürebiliyor ve dediğim gibi oyunun bu ağır temposu, atmosferi ve mekaniklerini yavaş yavaş tanıtması nedeniyle bu süreyi dolu dolu geçirebiliyorsunuz. O yüzden hani keyifli bir üç saat geçirebileceğinizi söyleyebilirim. Ne çok uzun ne çok kısa. O konuda da İyi bir iş çıkardığını düşünüyorum. Teknik anlamda da bir sorunla karşılaşmadım. Neyse ki o konuda bir sıkıntısı yok Cocoon'un. Konsollarda vesaire de iyi çalıştığını düşünüyorum. Bilgisayar platformunda oynadım ben yine Game Pass üzerinden. Herhangi bir sorun yok. O konuda da rahat olabilirsiniz ve Cocoon bu şekildeydi arkadaşlar. iki bin yirmi üçün kesinlikle öne çıkan indie oyunlarından biriydi. Ben de biraz geç oynasam da oynadığım için çok mutluyum. Atmosferik puzzle oyunlarını seviyorsanız ve gerçekten böyle iyi düşünerek yapılmış puzzle oyunlarını özlediyseniz, ben çünkü gerçekten özlemiştim. İşte geçen sene bir tek Viewfinder'ı sayabilirim bu kategoriden. Cocoon'u deneyebilirsiniz. Zaten başarısını çoktan kanıtlamış birinin elinden geliyor ve oldukça keyifli bir deneyim sunuyor. Cocoon'u da bu şekilde konuşmuş olduk. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Eğer oynadıysanız mutlaka yorum yapın. Oynamayanlar da dediğim gibi Game Pass'te bedava. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.